İyi kalan kahveni de içtin. Bugün de mayış gününde geldin. Ver benim paramı.
Ya ne parası, bir de onu çıkartma ya. Artistlik yapma ya. Vallahi ayıp ediyorum.
Artistlik mi? Versene oğlum paramı la. Bu kaçıncı isteyişin? Bir de evime geldin beleş kahve içiyorsun, ayıp la.
Ne olayım, kahvemizi içeri keyfimize bakarız. Hayırdır?
Veriyorsun mu vermiyorsun mu la paramı?
Veremem, para yok.
Vermiyorsun yani.
Yok.
Abi!
Hey! Hayırdır kardeş? Problem mi var?
Oo Fatih abi, senden buradaydın.
Ben de buradayım kardeş.
Fatih abi, ben de Tuğba'ya borcum vardı, onu vermeye geldiydim. Vallahi abi para getirdim, kusura bakmayın, kahvemizi de içtik.
Akıllı ol kardeş.
Tamam abi.
Hadi eyvallah.
Eyvallah abi.
Ne arıyorsun, kadasını aldım.
İyiyim, kurban olduğum, ne olayım, ben de sana para getirdiydim.
Allah razı olsun, fazlasıyla aldım.
Eyvallah.
Dünya kadar malın olacağına dağ gibi kardeşin olsun demişler.
Vallahi Azrail kardeşin olsa en fazla üç sene.